Merhaba gidelim, bugün günlüğümü yazacağım. Kartondan öğretmenimin kendi yaptığı günlüğü. Ay. Evet, kamerayı da ben tuttuğum için biraz zor arkadaşlar. Ve o da turumda izleyebilirsiniz. Buraya şimdi günlük yazacağım arkadaşlar. Tek elle biraz zor oluyor arkadaşlar. O yüzden günlük yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ağzım böyle günlük. Evet. O halde devam edebiliriz. Günlük yazdığımıza göre sevgili günlük. Günlük yazdığımıza göre ha, doğru günlük yazmıştık. Böyle bir şey işaret neyse. Kimden yapısı geldi? Ben her zaman böyle yuvarlaklar çiziyorum arkadaşlar. Bir yuvarlak daha çizeceğim. Çünkü efso bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın fanus ve şu küçük şey ise balık arkadaşlar. Kameradan çok belli olmuyor. Buraya ise bir tane kalp çizeceğiz. Evet arkadaşlar, bu video kısa olduğu için size bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bu kalemi görüyorsunuz öyle değil mi? Bu kalemi görüyorsunuz öyle değil mi arkadaşlar? Abrakadabra diye sihir yapacağım ve bu yere gidecek. Abrakadabra! İşte geldi. Bu kaybolsun. Kayboldu arkadaşlar. Gelsin. Videoyu onunla bitirelim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve son kez burada gösteriyorum. Umarım beni görmüşsünüzdür.